Kasabaya bir kız geldi. Yani daha evvel çok kız geldi ama o bir başka. Çok güzel. Çok neşeli. Tabii biraz hüzünlü. Olsun, yine de çok güzel. Ona kaybettiklerini geri veremem. Ama elinden tutup, güzel yüzüne bakıp, hoş geldin demek istiyorum.
De o zaman.
Hoş geldin Deniz.
Hoşgeldin Ali.
Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile. Yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile. Yüzümdeki gözyaşının izleri, onlar bile, onlar bile, onlar bile, onlar bile.